Nasılsın? Nasılsın?
Lan şurayı bile alsaydınız şugün milyon milyardık ya.
Hmm.
Şurayı bile alsaydınız daire dikti şu anda altı on daim diktiydi yani on iki dakika şey.
Nerede daire var? Ama on altı mı numara?
on altı mı bakayım?
Daha.
on altı.
Hadi. Yok yok kimse görmez, görmez. Şeyi göçtüler.
Herkes geçmiş geçmiş dedi ya lan. Kim vardı anne de burada?
Ha?
Kim vardı burada?
Bizim oturduğumuz ev patladı vardı.
Ev sahipleri.
Hmm.
Hangi siz nerede oturuyordunuz?
Evler binalar olmuş baksana anam, biz böyle burada oturuyorduk işte. Bunlar gece konduydu bütün, bütün ev olmuş.
He.
Bunlar boştu. Hiçbir şey yoktu. Uyandık, hal vardı. Baksana biz de eve yok bilemedim. Cık dostlar
Adam zaten sen
Kullanıyorsan onu da şey yapalım yani. YouTube'dan falan Google'dan.
Bulmayacağız ki. Bulmayacağız ki işte. Bak.
Ha burada burada araba burada gel.
Ne oldu?
Ha, araba burada hadi.
He.
Bilemedik yok anam, kimse yok.
Yok kurban oldum, kalır mı şimdi?
Sen burada mıydın? Şurada mıydın?
Oo.
Ha bu, bu, bu çevredeydi, buradaydı evlenmiş. Burada oturdu. Sen bir buçuk, iki yaşındaydın.
Ben, ben sanki bana ben bir sanki hatırlıyorum gibi
Değil mi?
İki yaşındaydın.
ya.
İki.
Ben bir buçuk iki yaşında burada mıydım? Şu topraklar beni mi ağırlıyordu?
Evet, evet.
Benimle mi şereflenmişti?
kırk sene önce ya kardeşim başkanım.
<laughs> Sen buraları gel dedik ama.
otuz dokuz sene önce oğlum. Ben kırk bir yaşında adamım ya.
Hocam çok ciddi bir olay ya.
He? Hatırlamam mı anam?
Bura mıydı acaba?
Analar şimdi gözümde canlandılar diyor.
Tabii tabii.
He?
Ha?
Bir hatırladın değil mi? Şu ilerlerde değil değil mi? Şöyle bir yerlerde.
Ya ya burada zaten bir buraya kalmış.
He?
Buraya böyle. İlerisi gerisi mi? İleride şey var, cami var, ileride çok güzel bir cami. O cami yakın buraya.
Mübarek ya.
Orada biri oturuyor bak abi.